Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Kur'an-ı Kerim'de geçen cennetin ve cehennemin isimlerinden bahsedeceğiz. Kur'an-ı Kerim'de cennet için şu isimler kullanılır. Meva, Ad, Firdevs, Naim, Huld, Karar, Darüsselam ve Darül Mukame. Allah devamlı kalacakları, içinden ırmaklar akan cennetleri mükafat olarak verdi. İşte bu iyilik yapanların mükafatıdır diyor Maide suresinde. Demek ki cennetin bu katmanları e, bizlerin inancına göre, kazandığımıza göre, e, mizan terazisinde kazandığımıza göre bizlere verilecek olan yerler. Cehennem ise kuyu anlamına geliyor ve bu kuyu dediğimiz yerde e, daha çok e, işte korkulan bir yerdir. İnsanlar karanlık kuyulara girmeden pek hoşlanmazlar. Cehennem kuyu olarak geçiyor. Tabi cehennemde sıcak olduğu gibi soğuk hava da var arkadaşlar. Yani dondurucu soğuk da var. E, cehennemin isimleri ise Kur'an'da geçen isimleri Haviye, Cahim, Nar, Sakar, Sair, Leza ve Hutame'dir. Hutame Allahu Teala'nın devamlı kalacakları e, ve içinden ırmaklar akan cennetler kısmıyla beraber burası da cehennem. Yani Hutame gerçekten çok e, sıkıntılı bir yer. En kötü olan yer diyebiliriz.